Amcaya o kadar bağırdım, duymadı herhalde ya.
Kafası mı kanıyor abi?
Abi adam böyle döndürdü abi. Nasıl tutsa?
Oo.
Amca telefonu buradadır. Peçetesi olan yok.
Fazla oynatmayın da ambulans çağıran oldu mu?
Ambulans çağır abi, ambulans.
Çağırdınız mı ambulans?
Kimse çağırmadı.
Arayın hemen ya.
Su mu gerekiyor mu abi?
Su var abi, su var.
Kolay gelsin. Bir ambulans
Kafası değdiyse su içirmeyin.
Su içirmeyin, su içirmeyin.
Abla su içirme, kafası değdi mi yere?
He, kanıyor, kafası kanıyor.
Aradınız mı şeyi?
He, kanıyor. Abi müsaade.
Her insanın başına gelebilecek durum.
Beni görebiliyorsun.
Tamam, arayan oldu, sıkışan yok değil mi?
Yok, iyi olur. Sıkışan yok ama amcanın
Yok yok.
Tamam.